Isıttık Erzincan ama demek ki yetmedi.
Gününüz aydın olsun.
Hoş geldiniz.
Şiran Belediye Başkanı.
Hoş geldiniz. Pardon. Hayırlı sabahlar. Bungalov yerleştirdi. Çok tesis yapmışlar. Hizmet yapmışlar. İlk kışı geçireceğiz.
İlk kış.
İlk kışımızı geçireceğiz.
Yarı zirve.
Sayın Başbakan.
Sayın Başbakanım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, tüm misafirlerimiz hoş geldiniz. Tesisimizin yapımında emeği geçen ve fikirleriyle bize ışık veren Sayın Başbakanıma teşekkür ederim. Kendilerini saadet.
Evet, cümleten afiyet olsun. Bu gördüğünüz tesisler Erzincan'ımızın, Ergan merkezimizin turizm faaliyetlerine katkı sağlayacak. Okumuş kardeşler burada güzel konaklama tesisleri yapmışlar. Tebrik ediyoruz. Burada 120 kişilik gece konaklama dahil, gündüz her türlü ihtiyaçlar karşılanacak şekilde 20 dönümlük bir arazi içerisinde bu tesisleri gerçekleştirmişler. Teşekkür ediyoruz. Şehrimiz için, Erzincan için yapılan her şey Erzincan'a değer katıyor. Geçen yıl Ergan'a 2 milyon ziyaretçi geldi. 2 milyon ne demek? Yani Erzincan'ın nüfusunun 8-9 katı insan Ergan vesilesiyle Erzincan'a geldi, Erzincan'ı tanıdı. Erzincan'ın birçok gelme vesilesi var. 5000 kişilik bizim bir cezaevimiz var ve buraya her hafta sürekli insanlar geliyor, ziyarette bulunuyor. Şehrin ekonomisine katkı sağlıyor. Aynı şekilde kısa dönem 59. Topçu Alayı'nda da yine orayı da kapatıyorlardı. Müdahale ettik, durdurduk. Orada da yine günübirlik ziyaretlerle vatandaşlarımız geliyorlar.
Ve şehrimizin şenlenmesine katkı sağlıyorlar. Erzincan'ımız <clears throat> yıldan yıla büyümeye devam ediyor. İlgi odağı olmaya devam ediyor. Bunun için de siz değerli hemşerilerimiz, değerli yatırımcılarımızın gayretleri, katkıları büyük. Sizlere teşekkür ediyorum. Beraber çalışmaya, ilimiz için, ülkemiz için elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz. Bizim 21. yüzyıl güneş her zaman olduğu gibi tekrar doğudan, Türklerin yurdundan doğdu. Dolayısıyla 21. yüzyıl terörsüz bir yüzyıl, inşallah terörü geride bıraktığımız bir yüzyıl, aynı zamanda da Türklerin yüzyılı olacak. Bunun ayak seslerini şimdiden duymaya başlıyoruz. Bundan böyle terörü artık geriye bıraktıktan sonra bütün kaynaklarımız ülkemiz için, geleceğimiz için, gençlerimiz için ayrılmış olacak. 40 yılda eğer biz 2 trilyon dolar teröre vermeseydik, terörle mücadeleye vermeseydik, bugün Türkiye'nin milli geliri 1.3 trilyon dolar değil, 3,5-4 trilyon olacak. Yani İtalya'yı geçmiş olacak. Böyle bir kaynak gitti. Büyük bedel ödedik. Ama artık inşallah bu dönemler geride kaldı. Kardeşliğimizi daha da güçlendireceğiz. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Birlikte ay yıldızlı bayrağımız altında kardeşçe yaşayacağız. Değerli hemşerilerim, işte dün hastanenin açılışını yaptık. Üniversitede yine Türk Dünyası Kadın Aile konulu sempozyumu gerçekleştirdik. Esasında gittikçe Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Türk dünyasıyla özdeşleşen tematik bir üniversite haline geliyor.
Bu şunu gösteriyor: Türk dünyasının ikinci adresi artık Erzincan oluyor. Biz de Aksakallar Başkanı olarak bu konuda her fırsatta, her imkanda memleketimizi, buraları tanıtmaya çalışıyoruz. Üniversitemizde Türk dünyası üniversitelerinin ortak işbirliği yapmaları için teşvik ediyoruz. Amacımız Erzincan'dan oraya öğretim görevlisi göndermek, öğrenci göndermek ve oradan daha çok öğrencinin üniversitemize gelmesini sağlamak. Dışarıdan buraya gelen misafir öğrenciler her biri bir büyükelçidir. Buradan döndüklerinde memleketlerinde burada geçirdikleri günleri anlatacaklar. Şehrimizin bilabedel ücretsiz tanıtımını yapacaklar. Bulunmaz bir nimet. Onun için bu öğrencilerimize gereken Erzincan misafirperverliğini en iyi şekilde gösterelim değerli hemşehrilerim. Sizlere bu sabah kahvaltısında tekrar bir araya geldiğimiz için teşekkür ediyorum. Okumuş kardeşlere, onlar çok girişken, mücadele ediyorlar. Daha güzelini yapmaya çalışıyorlar. Erzincan'ımıza değer katmak için bu ve başka bir takım işlerde girişimci ruhlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Böyle bir tesisi şehrimize kazandırdıkları için. Ayrıca bundan sonra da daha güzel işler, daha güzel tesisler için başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun değerli hemşehrilerim. Sevgi ve saygılarımla.